Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle UPS Global Kargo Entegrasyonunu nasıl Yengeç üzerinde kurabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle e-ticaret sitesi veya pazar yeri mağazalarımızdan satış yaptığımız mağazaların Yengeç'e entegreli olmuş olması gerekiyor. Biz bugün WooCommerce altyapılı e-ticaret sitemiz üzerinden örnek göstereceğiz. Fakat siz dilediğiniz tüm platformlar üzerine UPS Global Kargo'yu kurabilirsiniz. İşlemlere başlamak için mağaza entegrasyonumuzun kurulu olması gerekiyor. Yeni entegrasyon ekle deyip Global Kargo seçeneği altındaki UPS Global Kargo entegrasyonu seçiyoruz. Burada bir mağaza seçimi yapmamız gerekiyor. Birden fazla mağaza kullanıyorsanız listede farklı mağazalar görebilirsiniz. Mağazamızı seçip entegrasyon oluştur diyoruz. Bağlantı ayarları kısmında UPS hesap numarası eklememiz gerekiyor kurulumu tamamlayabilmek için. UPS hesap numaramızı ups.com üzerindeki hesap bilgilerimizden ulaşabiliriz. Buradaki ortam seçimi biz bugün test ortamı üzerinde ilerleyeceğimiz için test ortamı seçiyoruz. Fakat sizlerde böyle bir seçim görünmeyecektir. Hesap numaramızı yazıp kurulumu tamamladıktan sonra UPS Global'in portal sayfasına yönlendiriliyoruz. Buradan e-posta veya kullanıcı adımızla bilgilerimizi girip sözleşmeyi onaylayıp devam ediyoruz. ups.com üzerinde kullandığımız şifremizi de girip login oluyoruz. Login tuşuna bastıktan sonra sistem bizi direkt Yengeç'teki bağlantı sayfamıza yönlendiriyor ve bağlantının tamamlanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi UPS Global entegrasyonumuzun bağlantısı başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Özellik ayarları ve seçimlerimizi tamamlayarak entegrasyon kurulum sürecimizi tamamlıyoruz. İlk olarak gönderim şeklinde UPS Global'in bize sunduğu gönderim seçeneklerinden kullandığımız gönderim seçeneğini kullanıyoruz, seçiyoruz. Teslimat şartı alanında uluslararası ticarette kullanılan Incoterms dediğimiz kavramlar karşımıza çıkıyor. Buradan kendimize uygun olan ihracat modelini seçerek işleme devam ediyoruz. İhracat sebebi kısmında satış ve numune şeklinde iki seçeneğimiz mevcut. Eğer satışa hazırlık amacında bir numune gönderimi sağlıyorsanız numune veya tam olarak bir ihracat satışı gerçekleştiriyorsanız, ticaret işlemi yapıyorsanız satış seçip işleme devam ediyoruz. Konşimento notu alanına varsa eklemek istediğiniz bir not burada ekliyoruz. Son olarak seçenekler alanında kargo entegrasyonumuzun çalışma dinamiğini belirleyecek bazı seçenekler sunuluyor. Burada mağaza paneline oluşturulan kargonun takip kodunu mağazaya iletmesi konusunda bir seçeneğimiz mevcut. Eğer mağaza panelimizi kargo takip koduyla beslemek istiyorsak bu seçeneği seçiyoruz. Kargo takip kodunu müşterimize e-posta olarak iletmek istiyorsak bu seçeneğimizi seçiyoruz. Sipariş kargoya verildiğinde ve teslim edildiğinde mağazaya bildir seçeneğini seçebiliriz. Varsayılan kargo entegrasyonu olarak belirle diyerek de Eğer bu örnekte de gördüğünüz gibi başka bir kargo firması ile çalışıyorsa firma, gelen siparişin kargo barkodunu direkt varsayılan firmada oluşmasını sağlamak için bu seçeneği seçebiliriz. Ardından seçeneklerimizi tamamladıktan sonra kurulumu tamamlayıp işlemleri sonuçlandırıyoruz. Artık UPS Global Kargo entegrasyonumuz kullanıma hazır. Sipariş listeleri üzerinden kargo fişi bastırıp proformalarımızı rahatlıkla çıktı alabiliriz. Proforma nasıl hazırlanır? Proformaya dair detaylar ve kullanım şekilleriyle alakalı videolarımız için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.